Puf puf kabaran ve çıtır çiğ börekler hazırlamak için sizlere tam ölçülü bir tarifimiz var. Evde yapabileceğiniz en kolay ve lezzetli çiğ böreği yapmak için haydi tarifimize geçelim. Öncelikle çiğ böreğin iç harcını hazırlayalım. Kıyma, rendelenmiş soğan, karabiber, tuz ve suyu karıştırın. Sulu bir harç hazırlamanız oldukça önemli bir püf noktası. Bu sırada hamuru için bir kaba un ve tuzu ekleyip elinizle karıştırın. Ardından ılık su ve sirkeyi ekleyip yoğurmaya başlayın. Hamur ele yapışmayan bir kıvamda olunca bezelere ayırın. Beklerken kurumaması için üzerini bez ile örtmeyi ihmal etmeyin. Tezgaha biraz un serpin ve merdane ile hamuru açın. Size bir püf noktası. Çiğ böreğinizin çıtır çıtır olmasını istiyorsanız hamurunuzu ince açın. Kıymalı harcı hamurun yarısına yayın. Hamuru yarım ay şeklinde kapatıp kenarlarını elinizle bastırın. Hamurları bol kızgın yağda arkalı önlü güzelce kızartın. Yağ çekmeyen çiğ böreklerimiz hazır. Sıcak sıcak servis edin. Afiyet olsun.